Pankreas dokusundan kaynaklanan ve genellikle hızlı ilerleyen bir kanser türüdür. Sigara içilmesi, obezite, ailesel faktörler bu kanserin gelişiminde etkili olabilmektedir. Belirtileri genellikle ilk dönemlerde pankreas içindeki tümör büyümedikçe oldukça azdır. Genel tümör belirtileri olabilir. Zayıflama, halsizlik meydana gelebilir. Ama tümör büyüyüp safra yollarına, safra kanallarına bası yapabilirse o zaman sarılık belirtileri de meydana gelebilir. Tedavisinde genellikle eğer pankreasın baş kısmındaysa Whipple dediğimiz ameliyatı kullanmaktayız. Pankreasın distalinde, yani kuyruğuna yakın olan kısımlarda da distal pankreatektomi dediğimiz kısmi pankreas rezeksiyonları yapılmakta. Whipple ameliyatı kapsamlı bir ameliyat. Bazen midenin bir kısmıyla beraber safra kesesi, safra yolunun alt kısmı, 12 parmak bağırsağı, pankreas organının baş kısmı ve bir miktarda ince bağırsak çıkarılarak yapılabilmektedir. Daha sonrasında ise bu ince bağırsak kalan kısmı pankreasın baş kısmındaki pankreasın kanalına, safra kanalına ve geri kalan mide ile birleştirilerek ameliyat sonlandırılmaktadır. Ameliyat öncesinde bazen pankreastaki büyük tümörlerde tümörü küçültmek için neoadjuvan tedavi dediğimiz kemoterapi protokolleri de uygulanabilmektedir.